Arkadaşlar merhaba. Bugün 25 Şubat Cumartesi günü Adıyaman Gölbaşı ilçesindeyiz. Fatih Mahallesi Zafer Caddesi numara 40'tayız. Burada şu an ekipler bir binayı yıkıyorlar. Bu bina acil yıkılacaklar arasında. Acil yıkım kararı alınmış bir bina. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'ndan gelen ekipler bina yıkılmadan önce bina sahibini arıyorlar. Ev sahibini arıyorlar. Soruyorlar. Diyorlar ki şu gün şu saatte senin binanı yıkacağız. Daha doğrusu geldik yıkacağız diyorlar. Ev sahibinin kontrolünde eğer bina içerisinde, daire içerisinde alınabilecek değerli eşyalar varsa, özellikle ziynet eşyaları diyor görevliler. Bunları ev sahibi eşliğinde geliyorlar, birlikte alıyorlar polis nezaretinde. Daha sonra yıkım işlemi gerçekleşiyor arkadaşlar. Bina acil yıkılacak bir bina da olsa görevlilerin söylediği şey şu. Bina acil yıkılacak bir bina da olsa kontrollü bir şekilde eğer içerisine girilip özellikle ziynet eşyası anlamında herhangi bir şey alınabilecek gibi ise <clears throat> binaya girip polis nezaretinde o ziynet eşyasıdır, değerli eşyadır, onlar alınabiliyor. Şu an Adıyaman Gölbaşı ilçesindeyiz. Fatih Mahallesi'ndeyiz. Zafer Caddesi numara 40'tayız. Burada acil yıkılacak bir bina vardı. Acil yıkılacak binadan ötürü görevliler geldi Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'ndan. Görevliler yıkım olmadan önce ev sahibini çağırıyorlar. Ev sahibiyle birlikte yıkımla ilgili tutanak tutuluyor. Tutanak tutulduktan sonra polis nezaretinde, şahitlerin nezaretinde bina yıkımına geçiliyor. Bina yıkılmadan önce eğer daire içerisinde ziynet eşyası, değerli eşya gibi eşyalar varsa onlar alınıyor. Ev sahibine teslim ediliyor tutanakla. Ondan sonra gördüğünüz üzere yıkım işlemi gerçekleşiyor arkadaşlar.